Emin gel. Çekiyorum. Al Emin.
Evet, hediye törenine geçelim mi?
Evet.
Hava kararıyor çünkü.
Böyle bu, bu burada yapalım. Şurası çekilsin şeyde. Ben çocuklara, gençlere hediyelerini verirken çok kısa bir iki cümlelik bir konuşma yapacağım.
Osman Salih sen de gel.
Salih masanın başına bıraktık ama kedi çıkıyor masaya.
Arkadaşlar, Yunus Uluslararası Doğa Sporları Kulübü'nün ikinci etkinliği olarak oryantiring yarışmamızı yaptık. Ee, zannederim on e, müsabık e, ekip vardı. E, aşağı yukarı yedi kilometrelik mesafede yedi e, ayrı noktada e, geçerek, bulup geçerek birinci gelen iki genç arkadaşımıza ödüllerini vermek üzere buradayız. E, bugün gerçekten burasının havası da çok güzeldi. E, güzel de spor oldu. Benim herhalde bütün e, adalelerim e, çalışmıştır. Eşimle beraber yürüdük bu mesafeyi.
Evet, tebrik ederim.
Maşallah.
İki tane bentin etrafından dolaştık. E, ve gerçekten e, müthiş bir spor oldu. Ama bu sporun birincileri de e, burada. Onlara ödüllerimiz var. Gence, gençten başlamak üzere. E, Mustafa e, bu mesafeyi e, Ali ile beraber kırk dakikada e, ekip halinde geçip hem de ilk defa bir harita ve pusula kullanarak böyle bir müsabakaya girerek e, ilk defa böyle bir dereceyi yaptıkları için tebrik ediyorum. E, kırk dakikayı bundan sonra bu parkurda, yani benzeri parkurlarda yirmi beş dakikaya düşürme umuduyla e, bunu yusderin size bir e, armağan olarak takdim etmek istiyorum. Bir takım eşofman var, bir çift ayakkabı var, bir de spor. Bundan sonraki sporlar için hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ediyorum.
Uyumasa değiştirebilirsiniz herhalde şeyden oradan.
Gözlerinden öpüyorum.
Bir
Çok sağ olun.
Aslanım benim.
poz verin, birkaç birkaç kare.
Evet. Gel. Şöyle duralım bakalım. Evet.
Dur Emin, arada fotoğraf çek. Durdur şimdi, fotoğraf çekelim.